Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle uygun fiyatlı bir otomobil incelemesi yapacağız. Çin'de faaliyet gösteren Wuling markasının elektrikli otomobillerini gördüm ve fiyatları çok uygundu. Bundan sizlere de bahsetmek istedim. Bildiğiniz gibi son dönemde elektrikli araçlar artmakta ve bunların içine sürekli yeniler eklenmekte. TOGG da bunların içinde var. Ama bunların yanında uygun fiyatlı üretimleri de bulunuyor. Çünkü emisyonlu araçlara göre daha az parçayla otomobiller üretilebiliyor. Bu sayede de otomobiller oldukça ucuz olabiliyor. Ülkemizde de yakın dönemde bolca ilgi gören Citroen Ami de bunlardan birisi. İki kişilik bir yapısı olan Citroen Ami çok da ilgi görmüştü. Bazı firmalar özellikle şirin bir görünümü olduğu için satın almışlardı. Yine bu benzerde bir marka olan Çin'de faaliyet gösteren Wuling markası da bu tarz otomobiller üretiyor ama bunun yanında dört kapılı büyük araçları da bulunuyor Wuling markasının. Ben size yaklaşık sekiz bin üç yüz dolarlık bir bahsedeceğim. Wuling Bingo. Araç dört kapılı ve aileniz için yeterli olabilecek bir donanıma sahip. sekiz bin üç yüz dolarlık bir fiyatı gördüğünüzde de gayet makul bir fiyat olduğunu söyleyebilirim. Bu noktada artık Türkiye'de de araba fiyatlarının çok fazla yükselmesinden dolayı fiyat performans ürünü olarak da listeleyebiliriz. Milyonların dile getirildiği bir piyasada sekiz bin üç yüz dolarlık bir araba bulmak oldukça zor. Bu da yaklaşık Türkiye fiyatlarını düşündüğünüzde yaklaşık yüz seksen bin T L gibi bir fiyata denk geliyor. Wuling Bingo'nun en baz modeli iki yüz kilometre gidiyor. Burada da şehir içinde kullanım için gayet yeterli bir otomobil diyebiliriz. Uzun yollara çıktığınızda sizi tatmin etmeyebilir, sıkıntı yaşayabilirsiniz ama şehir içi kullanımda bir motosikletten daha iyi olabilecek bir yapıya sahip. Günümüzde otomobil artık bir ihtiyaç olduğu için bu tarz otomobillerin olması bence gayet iyi olur. Citroen Ami bile ilk geldiğinde yok satmış diyebiliriz yani. Dakikalar içerisinde stokları tükenmişti. Zaten ekranda geçen fotoğraflardan da gördüğünüz üzere gayet dört kapılı, ufak bir bagajı olan şirin bir araç Wuling Bingo. Aynı zamanda elektrikli olması işte yakıt tüketimini de bir noktada minimuma indiriyor. Bu noktada çevreci bir araç. Wuling Bingo'nun en baz modeli dokuz yüz doksan ila bin kiloluk bir ağırlığa sahip. Buradan da görebileceğiniz üzere çok daha hafif bir araç değil. En baz modelinde hızlı şarj bulunmuyor. iki yüz kilometrelik bir menzile sahip. Pil kapasitesi on yedi nokta üç kilowatt, otuz kilowattlık bir motor gücü var. yüz on Newton metre torku var. Maksimum hızı yüz kilometre saat. Ev tipi şarj ile beş buçuk saatlik bir maksimum dolum süresi var. Tabi bu baz model olduğu için yüz otuz üç kilometrelik bir versiyonu da var bunun. İşte hızlı şarjı bulunuyor. Torku biraz daha yüksek. yüz elli Newton metre torku var onun da. Motor gücü daha yüksek. elli kilowatt. Batarya kapasitesi on yedi nokta üç kilowatt saatten otuz bir nokta dokuz kilowatt saate yükseliyor. üç yüz otuz üç kilometrelik menzile sahip modelinin. Güvenlik donanımı olarak A B S, hava yastığı, yedi inç ekranı, elektrikli direksiyon, anahtarsız giriş özelliği bulunuyor. Aracın genel olarak özellikleri bu şekilde. Zaten ekranda da diğer detayları göstermeye çalıştım. Bugün sizlere sekiz bin üç yüz dolarlık bir fiyata sahip Wuling Bingo'dan bahsettim. Teknik detaylarını anlatmaya çalıştım. Bu videomuzdan buraya kadar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.